Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hatun'la yeni kazı kazanlardan alıp şansımızı deneyelim dedik. Şimdi iki tane şans yıldızı, bir tane altın gol ve bir tane mega altınımız var. Kazımaya başlayacağız. Evet Hatun, yeni kazı kazanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Şanslı çıkar inşallah.
İnşallah bakalım. Bunda 3 adet aynı sırada sembol bulmamız gerekiyormuş. İlk sırayla başlıyoruz. Anahtar, atnalı, altın ve elmas. Hepsinden birer tane koymuşlar. Elmas, uğur böceği, uğur böceği ve anahtar. Devam ediyoruz. Atnalı, elmas, uğur böceği ve altın. Üçüncü sırada boş çıktı. Dördüncü sıramıza bakalım. Altın, anahtar. Altın koymayacaklarına göre umudumuz anahtarda. O da yok zaten. Yonca ve atnalı. Bir de bonusu varmış bunun. Onda da yat çıktı. 250 TL.
Boş.
Boş. Bunda bonustan başlayalım. Cüzdan 200 TL. Aslında para ve cüzdan ikisini de vermesi lazım. Evet, ilk sıramız anahtar. Anahtar. Anahtar kaç veriyordu? 250. Yok, vermedi. <laughs> İkinci sıramıza bakalım. Anahtar, elmas, altın, yonca. İyi, iki tane bile aynısından vermiyor. Altın, elmas, elmas, altın. Evet, yükseklerden ikişer tane koymuş. Bu kartımız da boş çıktı. Son sıradan ümidim yok çünkü. Evet arkadaşlar. İki tane şans yıldızı denedik. İkisi de boş çıktı.
Hani bunlar çok fazla veriyordu.
Yani alırken öyle dedi. Kart ne kadar inceymiş, küçükmüş dedim. Satan abla çok iyi veriyor bunlar dedi. Bize vermedi. Şimdi altın gol kartımız zamlanarak geri geldi. Bakalım attığımız gol kaç? İlk kartımızda 2. Evet. Yediğimiz 7.
Yine 2 attık. 8 yedik. Olmadı. 4 attık. 5 yedik. Şaşırmıyoruz. Devam ediyoruz. 5 attık. Bu sefer 4 yesek 6 yedik. <laughs> 6 atıp <laughs> 7 yiyeceğiz.
İlla yiyeceğiz.
4 attık. 8 yedik. Maşallah iyi gol yedik ha. 7 sandım ha.
Ben de 7 sandım.
3 attık. 5 yedik. 3 attık. 4 yedik. Çok enteresan. 6 attık.
Kesin 8 yemişiz.
8 mi yeriz? Yemişiz 8 aynı. <laughs> Bakalım son sırada 3 attık. 6 yedik. Evet arkadaşlar. Bomboş çıktı altın gol kartımız. Şimdi benim önceden sevdiğim bir karttı. Mega altın. Mega altın kazıyacağız. Bonus kısmı boş çıktı. Kazanan numaralarımıza bakalım. 21, 15, 27, 17, 18, 22 ve 32. İlk sayımızla başlıyoruz. 13. Yok. İkinci 26. Yok. Üçüncü sayımız 40. Yok. 37.
Yok.
Yok. 14. Yok. 19. Yok.
Başladık yine yok değil mi?
Yok, yok, yok. Hadi yeni sıradaki sayıları sen söyle. Belki iyi bir şeyler çıkar.
35 yok. 23 yok. 24 yok. 34 yok. 38 yok.
Aa.
İki tane 34 verdi niye?
İki tane 34 yazmış.
İkisi de yok.
Üste yazsın normalde. Allah Allah.
<laughs> Birini almış, birini 600 yemiş.
Aynen.
Yanlışlık var.
4 yok. 30 yok. 31 yok. 16 yok. 36 yok. 25 yok.
Mm-mm.
Devam edelim. 8 yok. 9 yok.
29.
Yok.
Allah Allah.
Yine mi hepsini ya?
9.
Altındaki tutarlar farklı mı?
Önceden böyle miydi hatırlamıyorum. Aynı olmayan sayıları tabii canım. Veriyor muydu? Garip. 1 yok. Evet, son sayımıza bakacağız. 16 milyon üstüne bakmaya bile gerek yok. Evet arkadaşlar. Bugün yeni kartlardan birer tane ve ikişer tane denedik. Hiçbir şey bulamadık. Diğer videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.